Herkese iyi akşamlar. Piyasalara inci bakışına hoş geldiniz. Evet. Hemen hızlıca bilgilerimizi vermeye başlayalım. Vaktimiz kaldığınca sizlerin de soracağı sorulara cevap vererek yayınımızı sonlandırıp bir plus yayınımıza geçiş yapacağız. Evet, önce endekste başlayalım. Endeksteki durum ne şekilde devam ediyor? Şablonumuzu açtığımızda neler görüyoruz? Onu bir değerlendirelim. Ve tabii pazar günkü yayınlamış olduğum videoda belirttiğim üzere salı günkü işlemde bu şekilde hacimli bir yükselişte yarı yarıya stop bölgemizin üstüne yükseliş beklediğimi de net bir şekilde söylemiştim. Ve bugün de bu durum net bir şekilde gerçekleşmiş oldu. Gördüğünüz gibi şurada kanal desteğini test ettikten sonra burada aşağıya bir sarkma ve kesin stop noktamıza yaklaştığımız zamanki şuradaki şablon bölgemizdeki desteğin net bir şekilde nasıl çalıştığını görüyoruz. Bakın burada. Burası 4675 bölgesiydi. Dün için oraya yaklaştıktan sonra net bir şekilde bir tepkisel alış geldi. Tabii bunu ben bir Plus kanalımızda canlı olarak belirtmiştim. 4675 diye, bakın burada da zaten gözüküyor. Telegram bölümünde onu vermiştik zaten. Video olarak yayınladık. Ve buradan da bu tepkisel hareketle beraber dünkü tepkisel hareketin salı günde hacimli bir yükseliş demiştik ve bugün için o yükseliş gelerek gördüğünüz gibi yarı yarıya stop bölgesinin üzerinde bir kapanışla bugünü kapatmış olduk. Tabi bu durumda bu şekildeki bu dip bölge oluştuğundan dolayı şimdi şuradaki şablon durumunu tamamıyla tamamlamış oldu gördüğünüz gibi. Bunu zaten Telegram canlı yayınlarımda net bir şekilde anlatmıştım ve Burada da geçen haftaki canlı yayında bunu bu şekilde tamamlama ihtimalinden bahsetmiştim. Ve gördüğünüz gibi bu tamamlandı. Şöyle baktığımız zaman da kısa olarak bugün için bu bölgenin de üzerine net bir şekilde çıkış olduğunu görüyoruz. Ve bu durumdan sonra artık bu bölüm yukarıya doğru devam etme zorunluluğu oluşturan bir şablon durumuna mı dönüşecek? Bunu tabii ki şöyle bir durum var. Hani düşeni kıran şeklinde yorumlanabiliyor bu durumlar. Fakat şuradaki bölüm üzerine geçiş olmadığı sürece, yani gördüğünüz gibi şurası yarın için direnç olarak çalışabilir. O bölümün üzerine çıkış olmadığı sürece tabii ki burada düşeni kıranı olmuş olmuyor. Buradan geri dönüşte tekrar aşağıya gelerek şu kanal desteğinden, yani bu bölümden tekrar onay alma gibi durumlar dahi gerçekleşme ihtimali oluşabilir. Onu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Tabii şu an için bizdeki en önemli durum şablon bölümünün yarı yarıya stop bölgesinin üzerine geçiş yaptığı için bu bölümün üzerinde kaldığı sürece, yani 4925 bölgesinin üzerinde kaldığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirerek şablon bölgemizin üst noktasına kadar olan bölgeye ve daha sonra şu bölgedeki direnç noktasını demiştik. 3 tane direnç noktamız var demiştik bu bölgede. Birinci direnç noktamız burasıydı. Bugün için onun üzerinde çıkış yaptık. İkinci direnç noktamız 5100 ve daha sonraki en önemli direnç noktası 5235 olarak belirtmiştik. Yukarı yükselişin devam edip rally şekline dönüşme ihtimalini oluşturacağı şablon bölgesindeki en önemli direnç noktası burası. 5235. Yani bu bölgenin üzerine çıkışlar olmadığı sürece tekrar geri dönüşler, tekrar aşağıya dönüşlerin olma ihtimali halen daha devam eden bir süreç olabilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Fakat bu tepkisel hareketin yukarıya devam etme ihtimali sürecek ve 5235 üzerinde bir önceki yayınımda da belirttiğim gibi, yani bu ayın 20'sinden sonrası için bu bölge üzerine çıkış yapabilirsek rally şekline dönüşen bir yükseliş olma ihtimali ve 5715 bölgesindeki şu zirveyi test edip bir miktar üzerine geçiş ihtimali dahi oluşturabileceği bir şablon durumuna dönüşme ihtimali bugün itibariyle aslında dünkü hareketin tepkisi hareketiyle beraber bugün itibariyle böyle bir şablon durumunu dönüştürme ihtimaline doğru giden bir süreç başlamış oldu. Endeksteki durum bu şekilde. Tabii şu an için bugün Telegram yayınında da verdiğim gibi Türk Hava Yolları ile başlayan bir yükseliş olmuş oldu. Yani bunu yarın için tabii ki daha tekabül edecek senetler mutlaka olacak. Bunu da bir plus yayınında ayrıca değerlendireceğiz.
Fakat burada söyleyebileceğim önemli durum şuradaki, yani şu mumun üzerine çıkış olduğu andan itibaren yarın için yukarıya geçebilirsek, yani gördüğünüz gibi 5020 orası 5000 diyelim. 5000'i geçip üzerinde yarın kapanabilirsek Perşembe günde devam ederek 5235'e kadar olan bir yükseliş durumu devam edebilir. Yani buradan itibaren hızlı yükselişte 5235'e kadar Perşembe gününe kadar bu süreç devam edebilir. Yarın 5000, yani şu kanal direnci ve buradaki mumun üzerine geçiş yapıp kapanış olmazsa geri gelirse o zaman bu 4925 bölgesinde oyalanıp yukarı devam etme ihtimalini bir müddet burada güç kazanma durumu oluşturan bir şablon oluşumu gerçekleşebilir. O da göz ardı etmeyelim. Önemli olan burada artık bu durumdan sonra, yani bugünkü mumun en düşük bölgesi bizim için şu anda bugünden itibaren, yani yarın ve daha sonrası için şu bölüm bizim için artık 4800 bölgesi en önemli destek durumunu almış oldu. Çünkü bu bölgenin altına tekrar geçiş durumu oluşursa şuradaki dip de tutmayarak aşağıdaki dip bölgesine kadar, yani şu bölgeye kadar geri çekilme ihtimalinin oluşabileceği bir şablon durumuna dönüşebilir. 4800 altına kısada, yani yarın ve yarından sonrası için bir veya iki gün içerisinde şu mumun, yani bugünkü mumun en düşük bölgesinin altına geçişler iki gün içerisinde gerçekleşirse tehlikeli bir durum. Yani bu tepkisel bir hareket olmuş oldu ve burada da ne durum olmuş olur böyle bir durumda? Biraz daha mal çıkmış olur evlerinden ve oradan da daha fazlasıyla satışa gerçekleşen bir duruma geçiş ihtimali oluşabilir. Bu ne zaman oluşur? Yarın ve Perşembe gün dediğim gibi 4830'muş en düşük burası. 4830'un altına geçiş meydana gelirse böyle bir tehlike de oluşabilir. Diğer durumda artık buradaki bu dipten sonra yukarıya yükseliş ihtimaline doğru giden bir süreç başlamış oldu. Ve bu durumda şablon durumuna baktığımız zaman şöyle bir oluşum meydana gelme ihtimali de yükselmiş oldu. Yani buradaki dip, burası dip olmuş oldu. Burada bir tepe oluşumu olmuş oldu. Buradan sonraki dip burada olduğuna göre bu tepe, bu tepeyi geçme ihtimalini oluşturabileceği bir şablon durumunda hem bu tepeden hem de bu tepeden yukarıda olmak zorunda olan bir şablona doğru giden bir süreç başlamış oldu ki hani bu da işte 5900 6000 bölgelerinde olan bir şablon durumunu devam ettirme ihtimali beliren bir süreç olur. Buradan sonra geri gelse de bu bölüme onay için gelir 5200'lere, oradan tekrar yukarıya giden bir sürecin ihtimaline doğru giden şablonun hazırlıkları başlamış oldu. Ben şimdiden şablonu çizmiş oldum. İleriki tarihlerde canlı yayınlarda da bunun devamını görmüş oluruz. Her zaman için önceden söyleyerek nasıl buradaki düşüşleri söylediğimiz gibi bu bölgeye kadar şimdi de böyle bir şablon oluşumunun başlangıcı bugün itibariyle oluşmuş oldu. Evet, dolarla devam edelim. Dolardaki durum ne şekilde? Evet, dolarda da yukarı yükselişleri şu bölgeden itibaren demiştik. Her ne kadar şurada tepkisel hareketler olsa da önemli olan kapanışlardı. Gördüğünüz gibi kapanışlarla beraber şu şablon bölgemize de yaklaşan bugün itibariyle tam o bölgede kapanış gerçekleşti. Yani 19.25 bölümü de gerçekleşmiş oldu. Artık hedef 19.35'e doğru giden durum sürüyor. Evet, onstaki durum, tabi onsta da ne demiştik? 2000'in üzerinde kapanışın gerçekleşme ihtimali yükseldi. 2050'ye doğru giden sürecin durumu da başlamış olabilir dedik bu hafta için. Gördüğünüz gibi bugün hacimli bir yükselişle 2000'in üzerinde kapanışı gerçekleştiriyor ve tabi artık 2050 hedefine doğru giden süreci de başlatmış oldu. Şu an için sanırım şu direnç çalışıyor mu, ona bir bakalım. Evet, tam dirençe değmek üzere, gördüğünüz gibi burada net bir şekilde bu direnç çalışmış. Tabi bunun üzerine hemen geçemese de önemli olan artık nasıl endekste dediysek şuradaki mumun altı olmadığı sürece 2 gün içerisinde, yani en düşük kaçmış burası? 1949'muş. 1949 altına bir veya iki gün içerisinde düşüş gerçekleşmediği sürece bu direnci kırarak yukarıda 2050'yi test etme ihtimalini çoğaltmış. Ons tabi buradan sonra yukarıdaki hedeflere doğru da giden sürecin başlangıcını olmuş oldu. Yani şuradaki zirveyi büyük ihtimalle test edecek 2070. Bunu geçip üzerine kalıcı kapanışları gerçekleştirebilirse de şöyle bir sürece başlama ihtimaline doğru gidiyor mu diye düşünmemiz gereken bir şablon oluşumunu da gerçekleştirme ihtimali de oluşabilir. Tabii bunu da ileriki günlerdeki videolarımızda ve canlı yayınlarımızda, çünkü şuradaki şablon durumuna baktığımız zaman şu bölümü artık yukarıya kırma ihtimaline doğru giden bir süreç gerçekleştiği için bakın burayı kırdı. Yani şu bölümü üstündeki şablon durumuna giden durumu burada artık bugün itibariyle kırmış oldu. Yani bunun üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra bu bölümdeki tabii ki hemen birden gitmese bile hedef bölümü kısa da bu şekilde, daha sonra da bu şekle doğru giden bir süreci gerçekleştirebilecek duruma doğru devam edecek. Evet, gümüşte de aynı şekilde bakın 24.60 hedefimiz vardı. Burada gerçekleşmişti ve üzerinde bugün itibariyle de kalıcı kapanışları gerçekleştirerek daha yukarıdaki hedeflere doğru, yani 27 dolar bölgesine doğru devam eden bir sürece, daha yukarılara da giden bir süreci gümüşte de başladığını görüyoruz. Yarı yarıya stop bölgesinin altında düşüşler olmadığı sürece gümüşte de artık yukarıya süreç başlamış gözüküyor.
Evet, tabii ki en önemli durum Brent'te gerçekleşti ve Brent'teki videolarda gördüğünüz gibi canlı yayınlarda da söylediğim gibi şu dip bölgeden net bir şekilde gördüğünüz gibi şablon durumu burada net bir şekilde duruyor. Burada da kesin stop noktasına değdiği günden itibaren bu bir son düşüş demiştim. 85 dolar ve 90 dolara doğru yükselişin devamı gelip bu bölgede tabii ki bakın şurada boşluklar da oluşsa da bu durumda artık geri çekilme durumu oluşsa da bu bölümlerin altına düşüşler olmadığı sürece özellikle de yani buradaki boşluk bölgesi ve şablon bölgemiz tam şu bölge oluyor. Yani 80 dolar bölgesi kısada 80 doların altına düşüşler olmadığı sürece yukarıya devam etme ihtimalini sürdürdüğü bir şablon durumu oluşacak ve geri çekilme tekrar 80 dolar bölgesine olsa da bu bir güç kazanma hareketi oluşturup buradaki dip durumunu net bir şekilde oluşturmak için yukarıda kapanışları sağladığı andan itibaren bu bölgeyi dip yaparak artık 100 dolara doğru ve daha yukarılara doğru devam etme ihtimalini artıran bir şablon durumunu gerçekleştirmek için ilk tepkisel hareketini 85 dolar bölgesine yapmış oldu. Ve artık geri çekilmelerde 80 dolar ve özellikle de yarı yarıya stop bölgesini sizlerle beraber güncelleyecek olursak şu şablon bölgemizin yani 76 dolar bölgesi ve daha sonra da kesin stop bölgesi olarak da 73 dolar bölgesini belirleyebiliriz. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece artık Brent'teki hareketin devamı yukarıda 90 dolara doğru giden bir süreç olarak gerçekleşmiş oldu. Ve Euro dolar, evet Euro dolarda da yukarı bir tepkisi hareket, 1.10 hareketi ve üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra şablon bölgesinin üst noktası olan 1.12'ye doğru ve daha sonra da 1.15'e doğru süreci devam ettirebilir. 1.06 bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece demiştik ve 1.10'a yaklaşan bir durum gerçekleştirmiş. Platin de bu sefer bakın 1000 dolar üzerinde ve şuradaki şablon bölgesine yaklaşan bir şekilde tepkisi hareketi başlatmış. Tabi üzerinde kaldığı sürece artık 1000 doların yani yukarı devam eder ve o bölgenin üzerinde de kalıcı kapanışlarla da daha üst bölgelere yükselişlerini devam ettirme ihtimalini arttıran bir görüntü oluşturabilir şekilde bir tepkisel hareket başlamış platinde. Evet, Bitcoin'e de bakalım ve Bitcoin'den sonra da hemen kısa olarak İnci Tradermatik'ten bahsedip sizlerin soracağı sorulara bakalım. Uzun süreden beri İnci Tradermatik'ten bahsetmemiştik. Evet, Bitcoin'de aynı şekilde 28.500 ve gördüğünüz gibi şu kanal desteğinin arasında süreci devam ettiriyor.
Tabii üstte kapanışları gerçekleştirebilirse şablon bölgesinin üst noktasına, yani 30.900'lere, daha yukarıdaki 32.500 hedefimize bir tepkisel hareket gerçekleştirebilir. Burada yatay yapması tabii ki güç kazanma durumunu oluşturuyor. Yani 25.500 altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali şu an için daha yüksek gözüküyor. Evet, İnci Trader Matic nedir? İnci Trader Matic ideal borsa programı içerisinde sizler için hazırladığımız trade sistemidir arkadaşlar. Tabii bu trade sistemindeki durumda iki tane uygulamamız var. Kullanımı basit, robot programının kullanımı. İdeal borsa programını temin ettikten sonra benimle irtibata geçerek bu uygulamaları ben sizin programınıza kurulumunu yapıyorum ve siz de bakın şu bölümde grafik üzerinde gözüken bölümde S harfinden sorgu bölümünü açarak birinci algoritma bölümümüzü çalıştırıyoruz. Bu algoritma bölümümüzde XU100 yazan, yani senetler bölümünden senetler bölümünü seçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi taramamızı yapıyoruz. Yani bunu her akşam seans kapandıktan sonra birinci robot bölümünü kapatarak yok konumuna getirip taramamızı yapıyoruz. Bakın burada yükselen senetler de var. İçerisinde yükselecek senetler de var. Gördüğünüz gibi bayağı senette çıktığına göre yükselişimizin devam etme ihtimali biraz daha yüksek gözüküyor. Burada gördüğünüz gibi bu senetler içerisinde yükselen senetler de olabilir. Fakat burada önemli olan algoritmasına girdiği zaman çalıştırdığımız esnada robotu da burada bakın birinci işlemimizi yapmış olduk. Bundan işimiz bitmiş oldu. Bunu ister kapatabiliriz, ister bu şekilde durabilir. Sıkıntı yok. Daha sonra seans açılmadan isterseniz bilgisayarınız açık kalıyorsa şimdiden yine yapabilirsiniz. Gerçek tuşuna basıyorsunuz. Bu şekilde onaylıyorum dediğiniz andan itibaren, tabii şu anda ben demiyorum, sabah yapacağım için bilgisayarı kapattığımdan dolayı. Onaylıyorum dediğiniz andan itibaren seans açıldığı anda robot kendisi çalışmaya başlayacak. Sizin herhangi bir şey yapmanıza gerek kalmadan burada görmüş olduğunuz gibi aldı, sattı, stop yaptı, hepsini işlemleri İnci Trader Matic yapacak sizin için. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Siz izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Başka bir şey yapmanıza gerek kalmadan İnci Trader Matic sizin için bu işlemleri yapar. Kullanmak isteyen arkadaşlarımız da benimle özelden irtibata geçerek detaylı bilgileri alabilirsiniz. Evet, hemen kısa kısa sizlerin de sorduğu sorulara cevap verelim ve yayınımızı sonlandırıp bir plus yayınımıza geçiş yapalım. Evet, Borusan sorulmuş. Borusan'la devam edelim.
Evet, Borusan yükselişlerini devam ettiriyor. Şu bölgeyi net bir şekilde destek yapmış. 92.35 altına düşüşler olmadığı sürece de yukarı yükselişlerin kanalında oluşturmuş, devam ediyor. Kısa kanal bölgesi olarak da takip edersek şöyle bir durum oluşturmuş. Yani 94 bölgesinin altında düşüşler olmadığı sürece yukarıda kısada 115 tekrar geri çekilme ve ileriki durumda da 125 hedeflerine doğru süreci devam ettirebilir gözüküyor. Bera, evet, Bera da şu bölgede destek durumunu çalıştırıyor. Şurada dip oluşumunu yapmış şu şekilde ve buradan sonra da şu destek tekrar çalıştırmış. Yukarıda da tabii şu bölgedeki durumdan sonra burada direnç olarak çalışıyor. 14.40 bölgesi, 14.50 bölgesi. İşte buraya geçmesi lazım. Yani buraya geçip üzerinde kalıcı kapanışlar yapabilirse o zaman zirveye kadar, yani 16.55'e kadar yükselişleri devam ettirebilir. Şu an için 14.60 bölgesi direnç konumunda. ÖZKG'ye, evet, ÖZKG'ye yatay, tabii burada yatay devam etmesi biraz sıkıntılı ama yani şu bölüm, yani 15.30 üzerine geçmediği sürece tehlikeli durumda görüyorum. Yani en azından 15.30'un üzerinde kapanışlar yaparsa biraz tehlikeden uzaklaşabilir. Çünkü tam tekrar bu desteğin çalışması buradan tepki verse de en azından kısadaki destekte 13.55 gözüküyor. 13.55'i geçemediği sürece yukarı devam edemeyip tekrar aşağıya doğru sürecin devam etme ihtimali şuradaki kanal durumundan dolayı daha yüksek gözüküyor. Gördüğünüz gibi burası tam direnç konumunu almış. 13.50. 13.50 geçilmediği sürece bu kanalda derinleşen durumlarla karşılaşma ihtimali yüksek gözüküyor. Dikkatli olmakta fayda görüyorum. Evet, Miatek güzel. Miatek taramada seans içinde çıkmıştı ve gruba yazmıştım yarın için. Yani takip edilebilir konumunda en azından tepkisi hareketler için. Tabii bakın bunda da aynı şekilde. Yani tepeler kısa kalmış, bir türlü yukarı gidemiyor. 128 bölgesi direnç konumunu almış. Üzerine geçiş yapamadığı sürece tekrar geri gelişler ve yatay süreç bu ara bölgede devam edecek gibi gözüküyor. Bayağı da uzun bir zaman olmuş. Belki buradan sonraki harekette 130 üzerinde kalsa da gidebileceği nokta 155 gibi gözüküyor. Yani 155 geçilmediği sürece şu an için daha yukarılar söz konusu değil. En azından onu bilmiş olun. KLR.
Evet, Kiler tepkisel bir harekette tam direnç noktasına kadar yükselmiş. Orada da yataya geçmiş gözüküyor. Yani tabii direnci geçememesi iyi değil. Fakat geri çekilmelerde de bu bölgenin altına geçmezse, burada tutunursa ikinci harekette büyük ihtimalle geçebilir gözüküyor. Şöyle bir durum oluşmuş burada. Bura çalıştığı için de geçememiş ilk etapta. Buradan geri çekilmede şu kanal desteği çalışırsa bu bölüm kaçmış? 25 bölgesi. Altına düşüşler olmazsa şurada oluşturmuş olduğu şablon durumunu değerlendirip yukarı devam edebilir. 25 altına düşüşler olmadığı sürece güzel gözüküyor. Mepet. Evet, Mepet tam destek bölgesinden bir tepki vermiş bugün için. Tabii tepki durumunda halen daha şu bölgeyi geçip üzerinde kalıcı kapanışlar oluşturursa 4.80 bölgesi yukarı yükselişleri devam ettirecek şablon durumuna geçiş yapabilir. Bu bölge direnç konumunda kısada. Yani o bölgenin üzerine çıksa bile buradaki 5 bölgesi önemli direnç konumunu almış. Kanal direnci de oluşturmuş. O yüzden 5 bölgesinin üzerine geçiş yapabilirse daha yukarılara tekrar devam etme ihtimalini oluşturabilir. 5 bölgesinin üzerine geçişler olmadığı sürece de bu kanal içerisindeki süreç devam eder gözüküyor. Şu an için bu direnç çalışmış, tepkisel hareket kalmış. Üzerinde kapanışları yapabilirse 5 bölgesine devam edebilir. Evet, Uluse'ye bakalım Sevgi Hanım. Evet, Uluse dip çalışmasına doğru devam eden bir süreç ve tehlikeli konuma geçmiş bence. Yani şu bölümün altında kaldığı sürece tehlikeli ve daha aşağılar olan süreçle karşılaşılabilir. 170 bölgesi. Buradan sonrası 170 direnç konumunu almış diyelim. Oradan sonrası aşağıda devam eden bir süreçte karşılaşılabilir. Nereye gideceği belli olmaz. Tekfen videolarımız da var. Videolarımızdan açalım. Evet. Birinci stop bölgesi olan 35-70 direnç konumunda, üstüne çıkışlar olmadığı sürece tekrar geri dönüşlerle karşılaşılabilir. 35-70 üzerine geçilirse de 38-39 bölgesi en önemli direnç konumunu almış. Daha yukarıdaki yükselişlere giden süreç için 39'un geçilmesi lazım. HKTM, evet, dip çalışmasını devam ettiriyor. 50 bölgesi direnç konumunda. Korsa, evet, Korsa 66 bölgesinden tepkisi hareketi yapmış. Direnç bölgesi olan 80 bölgesine yaklaşmış. Üzerinde geçiş yapabilirse kalıcı kapanışlarla beraber 90 bölgesine kadar gidebilir. Çimsa'yla yayınımızı sonlandıralım arkadaşlar. Bir plus yayınımıza geçiş yapacağız.
Evet, Çimsa'yla yayınımızı sonlandırmış oluyoruz. Çimsa 105 bölgesi direnç konumunu almış. Burada da kısa bölgedeki destek bölgesi olarak şu bölge 85 bölgesi çalışıyor. 85'in altına düşüşler olmadığı sürece bu ara bölgede güçlenip tabii 105 üzerinde kalsa bile daha sonraki 120 bölgesi geçilmediği sürece daha yukarılara gitme ihtimali şu an için gözükmüyor. Evet, katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Az sonra bir Plus yayınında buluşmak üzere. Hoşça kalın, selamlar, saygılar.